Esselamun Aleyküm sevgili arkadaşlar. Şefin Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pastalarımızın alt tabanını, iç kısmını hazırlayabileceğimiz harika bir pandispanya hazırlayacağız inşallah. Gördüğünüz üzere çok güzel şişti, balon gibi ve en önemlisi de bizi çok uğraştırmayacak, çok fazla zamanımızı almayacak, yumurtaların beyazını sarısını ayırmamıza gerek duymayacağımız bir tarifle geldim. Size şöyle bir gösteriyorum ve hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Efendim öncelikle malzemelerimize bir göz atalım. altı adet yumurtam var. Karıştırma kabına aldım. bir buçuk su bardağı nişastan, bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir çay bardağından iki parmak eksik sıcak suyum. Ee, çok aşırı sıcak olmayacak efendim, yakmasın yumurtaları. Yarım limon suyu, bir limon rendesi ve bir çay kaşığı e, karbonatım, kabartma tozum var pardon. Şimdi karıştırma kabına yumurtaları ilave ettim. Üzerine ılık suyumu koydum ve karıştırdım köpük köpük olana kadar gördüğünüz gibi. Daha sonra bir elimle karıştırıyorum, öbür elimle toz şekerimi yavaş yavaş ilave ediyorum arkadaşlar. Hepsini bir anda boca edemiyorum. Köpükleri söndürmeyelim, yavaş yavaş karıştıralım diye. Yalnız bu aşamada size şunu bir anlatayım hemen. Burada gördüğünüz üzere bir bardak görünüyor ya arkadaşlar. Ben onu aslında bir buçuk yaptım. Çünkü daha sonra göreceksiniz. Evet, geldiği gibi bir buçuk su bardağından yaptım. Çünkü su bardağımın ölçüsü biraz küçüktü. Tamamen istediğim kıvamı almayacağımı düşündüğüm için bir buçuk su bardağından hazırladım malzemelerimi. Genel anlamda bu şekilde gördüğünüz gibi karıştırdık. Çok güzel bir krema haline geldi. Gördüğünüz gibi bu karışımı yaklaşık on dakika aralıksız yüksek devirde karıştırdım arkadaşlar. Lütfen bunu not edin ve kesinlikle bunu ayarlamanız gerekiyor. Daha sonra un, nişasta ve kabartma tozunu gördüğünüz gibi ayrı bir kapta iyice karıştırdım. O ve hemen harcımı getirdim. Harcımı da geniş bir kaba aldım. Harcımın üzerine unu karışımımı yavaş yavaş ekleyeceğim. Ama efendim şunu unutmayın. Tek yöne yavaş yavaş çevireceğiz. Lütfen yumurtalarımızın köpüğünü söndürmeden ve bir elimle karıştırıyorum. Öbür elimle ekliyorum. Çünkü yumurtaları çok güzel kabarttık. Krema haline getirdik ve hızlı hareketlerle ya da e, hepsini birden üstüne eklersek yumurtamızı söndüreceğiz. Bunu da istemeyiz.
Hemen yavaş yavaş kıvam alana kadar kuru unlarımızı ekleyeceğiz üzerine. Daha sonra bir limon suyunu ve bir adet limonumun rendesini, kabuk rendesini ilave ettim. Limon suyum bir adet değildi. Siz tabii ki keyfinize göre ayarlayabilirsiniz ama e, yarım limon suyu yeterli. Limonum çok suluydu. Yarım bile tamamen yetti yani. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı hamurum ve pürüzsüz olana kadar karıştırdım. Daha sonra kelepçeli kalıbımın altını yağladım. Etrafını yağlamıyoruz arkadaşlar. Altına yağlı kağıt serdim. Üzerine hemen harcımı döktüm ve harcı, e, kalıbımı bir e, yuvarlak tepsinin içine aldım. Bu önemli bir detaydır arkadaşlar. Çünkü kalıplar biliyorsunuz alt tabanı oynuyor. Yanlışlıkla bir dokunuşla bütün harcımızı ziyan edebiliriz. O yüzden bu şekilde sabit durması için e, koyuyoruz ve daha önce yüz seksen derecede ısıttığımız fırına vereceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel şişti. Bakın şöyle dokunduğunuzda hafif içi oynamayacaksa biraz daha pişmesi gerektiğini şu an düşünüyorum. O yüzden hemen tekrardan aldım fırına, bir yaklaşık kırk yedi dakika kadar pişirdim. Fırının ağzını hiçbir şekilde açmadım. Daha sonra hemen fırından çıkarttım ve gördüğünüz gibi ızgaranın üzerine ters çevirdim. Çünkü e, ters çevirirsek e, sönmesini minimuma indireceğiz. Allah'ın izniyle sönmeyecek. Çünkü çok güzel şişti. Biz onu o şekilde bırakırsak sönme ihtimali var. Birazcık da olsa ters çevirdiğiniz zaman bunu unutmayın. E, sönmez kesinlikle. Yarım saat, yani soğuyana kadar bir saat kadar beklettik. Soğudu. Daha sonra etrafını, biz kelepçeli kalıbın etrafını yağlamamıştık ya arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir bıçak yardımıyla aldım. Hafif böyle, ondan sonra çıkarttım. Ters çevirdim. Gördüğünüz üzere. Hemen yağlı kağıdımı üzerinden alıyorum. Çok güzel şişti ve gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamen düz bir şekilde, bir tarafı yamuk veya bir tarafı şişik, bir tarafı inik değil, hiçbir şey söz konusu değil. Çok güzel oldu. Pamuk gibi de oldu pandispanyamız. Gördüğünüz üzere harika. Bunu üçe böleceğim ve inşallah pastamın içine ekleyeceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, bizden bugünlük de bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram adresimiz Şefin Yemek Tarifleri kanalından bize ulaşırsanız memnun oluruz. Fikirlerinize ihtiyacımız var. İnşallah önümüzdeki günlerde pasta halini de sizlere göstereceğim. Yeni bir tarifte tekrar görüşünceye dek Rabbime emanetsiniz. Beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın lütfen. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.